Şunu dersiniz. Bir diğer konu Antalya, Muhittin Böcek. Buradan söylüyorum, tweet attım. Ben biliyorum, ismi buldum. Maalesef buldum ismi. Vermeyeceğim. Bir isim İçişleri Bakanlığı'ndan değilmiş o isim. Ben öyle zannettim. Tweet öyle yazdım. Bir isim seni koruyormuş Muhittin Böcek. İçişleri Bakanlığı'nın müfettişleri geliyorlarmış. Seni denetlemeye, yolsuzluk iddiaların haddi hududu yok Antalya'da, herkes biliyor. Antalyalılar biliyorlar zaten. Şimdi ben buradan Muhittin Böcek'e bir şey söylüyorum. Diyorum ki iç, dış fark etmez, yaptığım bütün yolsuzluklar, tamam, Antalya'nın içi, dışı, bunu danışmanın, basın danışmanı sana izletecek bu videoyu. Sen anladın. Sana yardımcı olan isim de anladı. Tamam mı? Antalya'nın içi, dışı fark etmez benim için. Gözüm üstünüzde. O ismi de söylüyorum. Eğer böyle bir şey var, iddia çünkü. Eğer böyle bir şey varsa maalesef ilel esef ben bunu patlatmak zorunda kalırım. Üzülürsünüz. Muhittin Böcek'in AK Parti'ye geçeceğiyle ilgili iddialar var. Ben Mansur Yavaş'la beraber ele alayım her ikisini de. Stratejik olarak doğru olur ama AK Parti seçmene bunu anlatamazsınız. Bu kadar çıp çakıp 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 ondan sonra buraya geçme Özlem Çerçioğlu'nu hala anlatamıyorlar. Medya yok çünkü. Özlem Çerçioğlu'nu Özgür Özel beni aradı diyor. Dört defa aradı diyor beni diyor. Ben diyor rant değişikliği istedi diyor. Ben yapmadım, ondan dolayı geçtim diyor. Ya tamam bu da var da Özlem Hanım diğer konuları niye anlatmıyorsunuz? Bak şimdi AK Parti'nin bir kısmı ne alaka diyor C H P'den bize niye geçiyor diyor. Çünkü yukarıdaki hava çok değişik. Biraz daha elastik. Altı öyle değil ki AK Parti tabanı C H P'den ne hiç kesinlikle çok uzak. Kesinlikle istemiyor AK Parti. C H P'liyi bu kadar çakıp da sonra oradan buraya geçince sıkıntı. Bu sıkıntı kardeşim. Bu sıkıntı. Ve seçimlerde de sıkıntı olarak AK Parti'nin önüne gelebilir bu. Aydın'ı bilen birisiyle konuştum mesela. Seçimde AK Parti ne yapacak şimdi burada diyor. Kazanma ihtimali varsa da yani yoktu. Varsa da şimdi yok diyor. Ben buradan söylemiş olayım da gerek Muhittin Böcek'e gerek hani ona destek olduğu iddia olunan bir isim var. O İçişleri Bakanlığı müfettişleri geri gidiyormuş. Görevlerini yaptırmamaya çalışıyorlarmış onlara falan. Eğer bu iddialar doğruysa ben söylüyorum. Bak Mehmet Uçum'u patlattım. Burayı da patlatırım. Hem de çok büyük isim. Bak patlatırım. Ne yolsuzluk yapıldı varsa bir yolsuzluk çıkarırsın ortaya. Eğer Muhittin Böcek AK Parti'ye geçecekse yolsuzluk falan yoksa da onu o zaman konuşuruz. Çünkü ortalık yukarıyı bilmiyorsunuz. İddiaların haddi hududu yok. Her şey birbirine girmiş vaziyette. Çünkü C H P daha açık anlatayım. Bunların sebebi neden diye yani daha başka bir şey anlatayım ben size. C H P çöküşe geldiğini anladı. Yani C H P bu işin sonun C H P'nin kapatılmasına gittiğini gördü. Devlet kapatmayacak C H P'yi. C H P kendi çöküşe gittiğini gördü. Bir şahıs var, isim vermeyeceğim. Cibiliyetsizin teki çünkü. dört sene muhalif belediyelerde yöneticilik yaptım ben diyor. C H P, İYİ Parti nerede yaptıysa ilgilendirmiyor beni. Çünkü çok kansız bir tip. Çok devamlı hakaret eden bir tip yani. Devamlı iftira yapan bir tip. Yani Cumhurbaşkanımız herkese, vatanseverlere. O bu şu. Bu arkadaki fotoğrafa da biraz sonra geleceğim. Şimdi geliyorum oraya. O diyor ki şimdi muhalif belediyeler diyor alınca diyor iki tane büyük yanlış yaptılar diyor. Yani ben toparlayarak anlatayım. Birincisi biz AK Parti'den bu belediyeleri aldık.
Bitti tamam artık. Bir ense yaptılar diyor. Bir yaydılar diyor affedersin mavatlarını. Bu sanki diyor hiç. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan öyle bir isim ki diyor izin verir diyor senin oraya geçmene diyor. Tanımış da reis de tanımış. Oraya geçmene diyor senin izin verir diyor. Bekler diyor nasıl olsa aç ya saldıracak ya bekleyin şimdi kopart. Sen Tayyip Erdoğan'la nasıl başa çıkarsın? Başa çıkamazsın yani. Dünyanın en zeki beş yüz ismini topla bir araya gelsinler. Reise bakarlar abi derler. Öğret. Anlat bize derler. Öğret derler. Öyle bir zeka. Birinciyi anlamış. İkincisi yolsuzluk yapmayı da beceremiyorlar. Çok büyük yolsuzluk yapıyorlar. Göre yapıyorlar diyor. Yolsuzluk yapmayı da beceremiyorlar diyor yani. Öyle bir saldırma çünkü. Peki ben bunu söylemedim mi daha önce, hatırladınız mı? Kaç yayında söyledim? En az iki yayında, ikisini hatırlıyorum ben. İki yayında söyledim. Siyasal Aleviciler, D H K P C hatırlıyor musunuz? Aç dedim ben. Bunlar da C H P iktidarı gel. Bak C H P, ben hep şunu savunurum. Bu uymaz. Devlete uymuyor bu. Yani e, MİT'e uymuyor, hiç kimseye uymuyor bu. Ben diyorum ki de, devleti verin C H P'ye. yüzde elli bir alsa keşke geçse diyorum ben mesela. Ne olacağını biliyorum. beş sene sürmez. iki sene, üç sene erken seçim olur zaten. AK Parti geldikten sonra iki sene içerisinde de zaten e, heykel falan hiçbir şey kalmaz bu ülkede. Mustafa Kemal diye bir şey unut. Velettenlame bitti o iş. Neden? iki üç senede çünkü D H K P C siyasal Aleviciler var ya, filmlerde var ya, pirana sürüsü saldırıyor ya böyle. Bunlar böyle bir saldıracaklar. Aç kurtlar gibi böyle bir çekecekler falan. Sen de çekeceksin. Tek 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 fotoğrafları çekeceksin. Herkes her yerde olacak. Bilgileri, dataları toplayacaksın. Arkasından seçimi üç ay kala. Mümkün değil altı ay kala bir şey yok. üç ay kala. Bizim millet unutuyor çünkü. üç ay kala. Bizim millet unutmasaydı bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz altmışa kadar seçim yok. Elindeki seçim bırak, öldürdüler çünkü başbakanı. Hadi elliye kadar da yirmi yedi sene seçim yok. C H P şu anda niye ayakta zannediyor? Bizim millet unutkandır. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu bunun çalışmasını yaptırdı. Bizim milletin toplumsal hafızamız bizim altı ay çıktı. Yani bir sene önce atom bombası attı, milleti hatırlamaz. Onun yaptığı araştırmadan giderek söylüyorum ben. Bilimsel bir araştırma bu. Özlem Çerçioğlu ile ilgili bir önceki yayında da anlattım. Aradaki yayınlarda var. Bir daha tekrar edeyim. Özlem Çerçioğlu aynı gazeteci. Özlem Çerçioğlu'nu savunuyor. Bir ay komada kalıyor. Böyle balon. Ergün Poyraz'ı araştırsanıza ya, ben uzatmayayım. Ergün Poyraz'a bir baksanıza ne olduğunu. Ergün Poyraz dayak yedi diye bir yazsanıza Google'a. Karşınıza ne çıkacak? YouTube'a falan. Bir yazsanıza. Sonraki iddialarına bakın. yüz seksen derece zıt iddialar. Neden böyle oldu diye. Özlem Çerçioğlu'na atılan iftiralar, tehditler, ölüm tehditleri. Özlem Çerçioğlu'nu Hatay'da bitirdiler. Anlatmıyorlar. Niye bilmiyorum ama ben olsam çıkarım anlatırım her şeyi. Başka bir açıdan bakıyorlar. Bilmiyorum. Özlem Hanım'ın öyle bir ayrıcalığı öyle olmuş oldu. Bir de kadın diye bir de çok tehdit etti ya C H P. Özlem Hanım bu, bu, arada, bu arada şunu söyleyeyim ben Fatih Tezcan olarak. Özlem Çerçioğlu'nun başına damın kenarından böcek düşse, ısırsa, başına saksı düşse, ayağa kaysa, yere düşse, bir tarafı yarılsa bilin ki C H P'dendir o. Çünkü C H P Aydın İl Başkanı, milletvekili beraber ikisi toplantı yaptılar, Aydın'a gittiler. Dediler ki sokağa çıkamayacak, göreceksiniz dediler. Ve hala alınmadı bunlar. Kadını tehdit, kadına şiddet tehdidi. Bunlar hala alınmadılar.
Ne oldu? Kadına feministler falan vardı. Mor Çatı falan mı vardı bu ülkede? Özlem Çerçioğlu erkek mi? Travesti mi? L G B T mi? Kadın değil mi bu? Kadın. Sokakta gezemeyecek diyor. Göreceksiniz diyor. Yarın bir çıktı bıçağı daldırdı Özlem Hanım'ın kalbine. C H P Aydın İl Başkanı, milletvekili ne yapacaklar bunlar? Bu hedef gösterme değil mi bu? Nasıl dil bu? Nerede o mor çatı? Nerede o? Bir tek on dört on beş yaşında kızları flört adı altında sekse, fuhuşa sürüklemek için flört nasıl yapılır diye öğretmek için mi var? He? Bir tek Pride yürüyüşünde mi var? Özlem Çerçioğlu kadın değil mi? Müslümansa önemli değil. İktidarı savunansa önemli değil. Ama bedenimdir, kimse karışmaz. İstersem ahlaksız laflar için söyleyemeyeceğim burada. Onları söylüyorsa o kadındır o. Ya değiştirin isminizi kardeşim. Ülkede ne kadar ezilen, başörtülü, Müslüman, Suriye'de Sünni. Ne oldu? Çok feministsiniz de Esad'ı yalamaya niye gittiniz Tarsus'a? Grup yorum. Siyasal Aleviciler. Sizin kadınlarla bir alakanız yok ki. Kadın Hakları Derneği'ni kaldırıyorsunuz. Kaşar Hakları Derneği yapıyorsunuz. O zaman size doğru diyeceğiz biz. Bu doğru. Samsun'da bir tek kadın için Twitter'ı tamamen kapatan Recep Tayyip Erdoğan. Bu ülkedeki en büyük kadın hakları temsilcisidir, savunucusudur, müdafacısıdır. Sizin kadın hakları bir alakanız yok. Olsaydı siz başörtülerin hakkını savunurdunuz. Olsaydı siz Suriye'de ifade edilen Sünni kadınların hakkını savunurdunuz. Siz Kadın Hakları Derneği falan değilsiniz. Siz siyasal Alevicisiniz. Siz L G B T haklarını savunuyorsunuz. Siz kaşar haklarını savunuyorsunuz siz. Özlem Çerçioğlu sokakta yürüyemeyecekmiş. Sevdiğimden değil. Ömrümde bir kelime selamım yok Özlem Çerçioğlu'na benim. Hiçbir şeyim yok. Önemli olan bu değil ki. Ben dikkat ediyorum. Gözüm üstlerinde bunların. Ne zaman normal, mağdur, Müslüman, halktan birileri eziliyor kadın. Bakıyorum bunlar meydanda yok. Ya ne zaman yedi kocalı hürmüz gibi bir tipler çıkıyor ortaya. Dil böyle tam bir böyle biliyor musun o dili? Sosyalist, liberal sosyalist dili. Netflix dili gibi. Yani biliyor musun o dili böyle? Çığırtkan burada Suriye'ye cihat yapan bu vakfın masalarına izin vermeyeceğiz arkadan. Bağıran hatırladın mı onu? O videoları hatırladınız mı? Bunlarla bunlar hep beraberler. Bu halk evleri falan filan bunlar hep beraberler. O tabelaları kaldırıyorsunuz. Bir daha söylüyorum. Kadın Hakları Derneği değilsin. Yalan bu. Siz parayı topluyorsunuz, Kaşar Hakları Derneği yapıyorsunuz kendinize. Bak ben bir tane normal, mağdur bir kadını savunurken görmedim bu dernekleri. Kadınlar arasında ayrımcılık, ayrımcılık yapıyorlar bunlar. Sonra diyorlar ki ayrımcılığa karşı. En büyük ayrımcı sizsiniz. En büyük ayrımcı sizsiniz. Bir kadın AK Parti'den ayrılıyor mu? Başını örtüyor, hemen yanındalar. AK Parti'ye geçiyorum desin C H P'den bir Kemalist. Başımı da örtüyorum desin, örnek vermek için söylüyorum bunu. Onu dövsünler. Bir tane mor çatıymış Kemalist bilmem neymiş Kadın Hakları Derneği kendilerine diyorlar ya, bir tane ortada göremezsiniz. Bir tane göremezsiniz. Şimdi bu videoya da saldıracaklar. Kesip saldıracaklar. Böyle dedi, böyle dedi.
Elinden geleni ardına koyan da şerefsizdir. Ne yapıyorsanız da yapın. Ben de buradayım, siz de buradasınız. Hangimiz sesi gür çıkıyorsa ben haklıyım, biz haklıyız. Senelerden beri bu ülkede kadın haklarını savunmuyor. Bunlar yok bekaret önemsizdir, yok on beş yaşına flört on dört yaşına nasıl edilir, nasıl sevişilir, nasıl ahlaksız, nasıl L G B T, nasıl bilmem ne. Bunlar liberal bir ideolojinin derneği bunlar arkadaşlar. Bunlar liberal sosyalizm yanlısı tipler. Bunlar o yüzden dışarıdan fonlanıyorlar. En tehlikeli, daha önce de söyledim. En tehlikeli ideoloji liberal sosyalizm. En tehlikeli. Bak sosyalizm değil, liberalizm değil. İkisi bir araya geldiğinde. Bir başka programda bunu anlatırım.